Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hemen karakterimizi seçip oyuna girelim arkadaşlar. Bugün canlı yayın yapacağımı düşünüyorum. Canlı yayın olursa canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Nita. Nita attı golü Nita. Nita attı golü ve Nitacı Nitacı. Nitacı. Sen de anlasın. De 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 de. Dun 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 dun. Baki basta bakas tasa baka mekas. Masi bikas bata bis Of! Ne atarsın o golü. Atamazsın bot. Bot. Bir de Dynamike öldün. Ya sen dünyanın en bot. Ne diyeyim? Arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım. Söz yapacağım canlı yayın arkadaşlar. Sonra bitireceğim. İnşallah bu videoya on bin like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. on bin like gelene gerçek Minecraft satın alıyorum arkadaşlar. Gerçek Minecraft'ta yirmi beş liraya satın alacağım. La on bin like atana gerçek Minecraft alacağım. Evet. Bu oyunu bir bitirelim biz. Tak. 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 Tak.
Ve kazandık. Arkadaşlar. Hadi atın. Atın like'ları ya, like'ları bekliyorum. Like'ları bekliyorum arkadaşlar. İnşallah like atarsınız. Hemen şöyle şu tutumuzu da alalım. Arkadaşlar şurada bir Jack var. Jack'i. Jack'i. Uzun zamandır üç aydır falan video atmıyorum. Özür dilerim arkadaşlar yani. Bayağı bir ara verdim. Ondan o kadar özür dilerim ki. Yani videolarım çok az. Minecraft videosu falan geldi. O zaman zaten batarya geçti. <clears throat> Shadow Fight iki oynayacağız arkadaşlar bir de. Shadow Fight ikiyi de Shadow Fight ikiyi de yükledim sizin için. Zaten Shadow Fight ikiden kamera açıyorum arkadaşlar ben. Ya da Repo dörtten falan açıyorum. Neyse altıncı olduk. Arkadaşlar yorumlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle geçelim mi? Shadow Fight ikiye yorumlarınızı okuyorum. Tamam. Geç şimdi. Tamam geç.